Harbi neydi? Bir koydu patlattı her şeyi la. Sevgili kardeşlerim. Her Hepinize iyi yayınlar. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Ee, oyun diye yazmazsanız sevinirim. Ee, yayın hakkında şunu yapalım bunu yapalım demezseniz sevinirim. İzleyin. Akışımıza bakın. Burası canlı yayın. Akışı siz yönetmiyorsunuz. Ben yönetiyorum. İzleyin, eğlenmenize bakın. Canınızı yarım. İyi seyirler. Ne oluyor lan? Şüpheli bir araç gördü. Ama ne olduğunu anlamamış. Bak bu cıbıl bunun ekipmanı yok doğrusu. Var herhalde motorunda öyle diyor. Ya da yolda mı diyor? Yolda bir ıslaklık var diyor, değil mi? Ne olacak bu la? Polisler bir çıkıyormuş önüne Arada uçak teklemiş. Nereden geldi lan? Allah Allah! Ne yapmış oğlum? Spark ne demek? Spark ne demek? Buji. Ha, bujilerde şişme var o zaman. Bujiler meme yapmış. Islak mıslak diye onunla alakalı olabilir mi? Çiğlitas. <laughs> Ben kaçması lazım. Ben polis olsam buraya girerim. Polis olsam buraya girerim. Geliyor da. Adam motordan problem var mı? Polis. Gibi şey bu gibi Yakalanacak va. Geliyor lan tabi geliyor lan herhalde ya Saçmak açıyor ha <laughs> Aha. Bu polis çaprazdan gelir önüne. <laughs> Yakalanırsa bunun motoru falan el koyarlar ya. Uzadı herhalde ha. Uzadı gibi uzadı gibi hissettim. Bitti bu iş. <gülüyor> <gülüyor> Ama polis görmez ki. Polis göremez. Koşa varım, koş koş. <laughs> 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 Uzamıştır bu. Bunu yakalayamaz. Bunun motor küçük gibi Ha bayağıdır sürmüyormuş. Biraz şeye Ne oluyor lan? veriyorum mu demek istiyor. Can bir yıldız daha bak. Ali bir selam. Can daha bir yıldız daha. etrafta polis yok diye aynı yola tekrar çıktım diyor. Aha. İki yıldız oldu. Yakalayamazlar ki ya. o düşüyor da aleykümselam. Yetişme şansları yok şu an ya. Polis senin gelip gelmediğini kontrol ediyor şu an. Uzadı ya. Karşısına bir çıkıyormuş. Polis peşinde olduğunu biliyorum diyor. Beni duyuyorlar diyor ama yavaş yavaş takip ediyorlar bence diyor. Sese göre takip ediyorlar beni diyor. Bebe ne gitti ha? Bebe yardırdı oğlum. Bu kendini bir kaçış noktası belirlemiş aynen. Aleykümselam. Uzadı bu ya. Daha yakalama şansı yok. kendi kendine izlenme için rolleniyor. Polis bile kovalamıyordur belki. Kendi kendine aksiyon yaratıyor olabilir yani. sürüyor ha. Uzadı. Tamam bitti baba bu iş. Bu yapışacak mı yere acaba? Daha buna yetişme şansları yok oğlum. İmkanı yok. Bitti bu iş. Bu bildiğin rota belirlemiş oğlum kendine. kaç sen burnu peder ıı ufak nerede lan polisler de deli ha şizo lan bu nerede ya Görebilen var mı? Motor kapalı, vitesi boş aldım gidiyorum diyor. Uyduruyor ya. Bu ne lan? Bunu bir şeymiş lan. Bunlar da böyle işte. Yürüyen polisten kaçıyor bunlar da ondan kaçabilir. Delilah. Çalışıyor Aha Vaa wow. Abi bu tehlikeli gibi Yalnız yol harbi güzelmiş ha Polis arabası 520 ha F10 değil mi o 15 2014 <laughs> Yakalayamaz mı ya Aaa rüzgar kaskı yakalayacak mı Zaten bunun peşinde değilmiş la. Telefon değilmiş. Ben de önden o sandım da. <laughs> Ana. Harbi buradaymış <daha>. lan. <laughs> Nasıl koşuyor lan? geliyor. Aleykümselam kardeşim hoş geldin. sanki arkadaşının arabaya çakarı takmış da kurgu yapmış gibi değil mi?

Sivil polis herhalde. O <laughs> ya Eğleniyor bu yakalanmayacağını anladı. Orman yolu ya zaten uzar giderim diyor. Hep beraber teşekkür ederim. Uzar giderim diyor bence. takip ediyor mu ya? Asiktir, eşek. da. Abi bu tarz videolar bayağı sarıyor badikemden ne o? In today's